Eğer bu odada elli gün kalırsanız yirmi milyon dolar kazanabilirsiniz. Ama burada cep telefonu ya da lezzetli yemekler yok. Sadece uyumak için bir çift kişilik yatak var. Bir çift yirmi milyon dolar için bu mücadeleye katılmaya karar verdi. Adam duvardaki kırmızı düğmeye bastığında meydan okuma resmen başladı. elli gün sonra zengin olacaklarını düşünen çift sevinçle çığlık atarak odanın içinde heyecanla zıpladı. Yere uzanıp gelecek için mükemmel planlar yaptılar. Çünkü yirmi milyon dolar tüm bir hayat boyunca harcanamayacak bir para. Ama bu yirmi milyon doları kazanmak o kadar da kolay değil. Sadece bir gün sonra adam artık dayanamıyordu. Organizatörün onlara verdiği yiyecek renksiz ve tatsız bir sıvıydı. İkisi için sadece bir şişe vardı. Bu da karınlarını zorla doyurmaya yetiyordu. Daha kırk dokuz gün olduğunu gören adam umutsuzluğa kapıldı. Neyse ki karısı ona bu kadar çok düşünmemesini söyledi. Sonuçta yirmi milyon dolar normal bir insanın tüm hayatı boyunca kazanamadığı bir şeydi. Organizatör kesinlikle onların pes etmesini istiyordu. O yirmi milyon doları kazanmak için kadın kocası için otuz günlük bir egzersiz planı hazırladı. Adam da zaman geçirmek için her gün meditasyon yapmaya başladı ama her gün aynı şeyi yapmak sıkıcıydı. yirmi günden fazla bir süre geçtikten sonra adam dışarı çıkmak istediğini söyledi. Parayı umursamadığını söyledi ama karısı bu kadar kolay pes ettiği için ona kızdı. Zaten yirmi günden fazla zaman geçmişti. Bu anda nasıl pes edebilirlerdi ki? Sonra adam organizatörün bu elli gün boyunca bir şeyler satın almak için üç fırsatları olduğunu ancak her seferinde bir milyon dolara mal olduğunu söylediğini hatırladı. Herkes onun motive olmak için lezzetli yemekler alacağını düşündü ama o bir milyon doları bir fırça almak için kullandı. Duvarda resim yapmaya başladı ama fırça kısa sürede bitti. Adam tekrar çok endişelendi. Kadın onu sadece tatlı sözlerle teselli edebildi ama ertesi gün kadın banyoda bir tabanca buldu. Organizatörün bununla ne demek istediğini bilmiyorlardı. Bu yüzden tabancayı yatağın altına sakladılar. O gün organizatör aileleriyle konuşmalarına izin verdi. Adam kız kardeşiyle mutlu bir şekilde konuştu ama sıra kadına geldiğinde görüntüyü görünce çöktü. Meğer babası çocukken ona çok zarar vermişti. O günden sonra kadın da sessizleşti. Bu meydan okuma çok zorlaştı. Adam kendi kendine konuşmaya başladı. Hatta kıyafetlerinin etiketlerini yüksek sesle okuyordu. otuzuncu gün geldi. Adam tekrar düğmeye bastı ve o zaman karşısına çok güzel bir kadın çıktı.